Bugün yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi üç. Hedefimiz Lawrence Körfezi. Balinaları görmek. Balina görmek için bugün hemen hemen beş yüz kilometre kadar bir yol kat ettim. Belki biraz fazla. Ee, yaklaşık altı saattir yoldayım. Epey güzel yerler gördüm. Videoyu da kaydettim. Bazı yerlerin fotoğrafını da çektim. Ve balinaları görmeyi çok istiyordum diyemem. Çok merak ediyordum diyebilirim. Ee, çünkü görmeyi istemek aklımın ucundan dahi geçmiyordu. Öyle bir, e, imkan oluşabileceğini hayal dahi edemiyordum yani daha doğrusu. Ee, işte kader, kısmet, şans ne denirse artık. Yaşadığım yer Quebec eyaletinde bu balinaları görmek mümkün. Ee, ben de bunu keşfedince tabii şu anda iş yoğunluğumun da olmaması sebebiyle bu fırsatı kaçırmak istemedim. Ve hemen, e, biletimi aldım. Tur biletimi ve yola koyuldum. Şansım inşallah yaver gider. Çünkü bu, e, Zodiac teknesiyle açılıyorsun. Bu Lawrence Körfezi'nden, e, balinaların bulunduğu yere gidiyoruz. Ve balinalar kendini gösterirse göreceğiz. Bazen sırtını gösterebiliyormuş sadece, sırt kısmını böyle suya girip çıkarken veya kuyruk. Genellikle bunlar görünüyor. Belli mi olur? Belki şansımız yaver gider. Böyle büyük bir kambur balina zıplar ve bütün o ihtişamıyla bütün o gövdesini görebiliriz. on beş tonluk hayvandan bahsediyoruz. Bunu görmek gerçekten, e, insanın yaşayabileceği çok güzel bir deneyim diye düşünüyorum. Bu şansı da elde ettiğim için çok mutluyum. Balinalara karşı bir fobim vardı demiştim veya dememiştim, hatırlamıyorum. Bu özellikle filmlerde olsun, işte bu köpek balığı filmleri, e, bir film vardı Life of Pi diye. Orada mesela ıssız bir, ıssız da demeyeyim, bir okyanusun ortasında kalıyor falan. Altından balinalar geçiyor, köpek balıkları geçiyor vesaire vesaire. Aynı zamanda bir, e, film daha vardı. Adını unuttum ya. Yeni Hayat Türkçesi. Bu Forrest Gump'ta oynayan adam oynuyordu. Onun da adını unuttum. Neyse, orada da böyle bir adam kendine kayık yapıyor falan. Okyanusun ortasında yanından böyle devasa bir balina geçiyor. Balinanın gözünü falan görüyor. Ya biraz ürkütüyor aslında ama bir ya-, çekici bir yanı da var. Yani görmek istiyorum. Ama çok ürkütücü bir hayvan aslında balina. İri, zararsız. Zararsız ama devasa abi. İnsan ürküyor. Muhteşem de güzellik. Bakalım bugünümüz böyle geçiyor.